Esselamu Aleyküm. Burası Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine 1000 kilometre mesafedeki Samia kabilesinin olduğu köy. Burada yaklaşık 60 hane yaşamaktadır. Leğenlerle, bidonlarla buraya gelip içme ve diğer ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını karşılamaktır müjdesine nail olan Ahmet ve Cemile Çınarsoy kardeşimizi tebrik ederiz. Cenab-ı Hak yaptıkları hayırları en güzel bir şekilde kabul etsin. İnşallah kısa bir duadan sonra bu su kuyusunu köylülerin hizmetine bırakacağız. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna va'fir lana varhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Va'fu anna va'fir lana varhamna vahşurna ma'hum bimağfiretike ve birahmetike ve bifazlike ya erhamer rahimin. İnneke ala kulli şeyin kadir. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Cenab-ı Hak bu su kuyusundan içenlere şifalar ihsan eylesin.